Bu video için biraz geç kalmış olabilirim. Film çıkalı bir haftaya geçiyor. Her neyse, görüşlerimi yine de aktarabilirim. Predator franchise'ı adeta dirildi ve bunda Dan Trachtenberg'in payı oldukça yüksek. Prey filmiyle birlikte seriyi bambaşka bir zaman dilimine götürdü ve evrenini çok güzel genişletti. Predator Killer of Killers filmiyle evreni gereksizce büyütme çabası yüzünden filmi beğenmesem de genel görüş inanılmaz olumlu oldu. Şimdi ise üçüncü ve yepyeni işi Predator Badlands. Ben bu formülü çok sevdim bu arada. İlla birbiriyle bağlantılı devam filmleri olacak diye kasmayan bir yönetmen Dan abimiz. Her film bambaşka hikayeler anlattı bize. Ve bence böylelikle Predator markası da kendini tazeledi. Açıkçası ben de bu filmleri izledikten sonra aynı karakterleriyle zorlama devam filmlerinden çok bu evrende farklı gezegenlerde farklı tarihi zamanlarda neler oluyor diye merak ediyorum ve daha çok görmek istiyorum. Mesela Killer of Killers filminde benim en sevdiğim kısım Viking kısımlarıydı. Sırf sadece Viking, İskandinav mitolojisi soslu bir Predator live action'ı izlemek isterim doğrusu. Ama şöyle bir şey de var. Predator Badlands'i yeni bir üçlemenin ilk filmi gibi düşününce de çok başarılı bir iş olmuş. Tabii ki ben bambaşka karakterler izleyeceğimiz yepyeni bir filmi tercih ederim ama Badlands'e bir devam filmi fikri vallahi çok tatlı geliyor, ne yalan söyleyeyim. Her neyse, yine bu görüşlerimi sonda belirtirim. Biraz da filmin detaylarını konuşalım. Film Predator evreninde ilk kez bir Predator'ın kendisinin ana karakteri olduğu bir hikayeyi anlatıyor. Hikayenin merkezinde Dek adlı genç bir Yautja var. Kendi klanı tarafından zayıf, küçük ve yetersiz görülen, yani bir nevi dışlanmış bir Predator. Klanının saygısını kazanmak ve gerçek bir avcı olduğunu kanıtlamak için tehlikeli bir sınavdan geçmesi gerekiyor. Bu yüzden klan tarafından Badlands denen son derece vahşi, ölümcül bir gezegene gönderiliyor. Bu gezegen dev yaratıklar, zehirli ekosistemler ve başka bilinmeyen tehditlerle dolu. Badlands'e indikten sonra Dek, beklenmedik bir şekilde Elle Fanning'in canlandırdığı Tia adlı gelişmiş bir sentetik androide rastlıyor. Tia bu gezegende gizemli bir görevi olan duygularını yeni yeni anlamaya başlayan bir yapay varlık. İkili başlangıçta birbirine güvenmese de hayatta kalmak için işbirliği yapmak zorunda kalıyor. Dek kendi türünün onurunu ve avcılık geleneğini sürdürmeye çalışırken Tia hem programlamasıyla hem de bilinmeyen geçmişiyle yüzleşiyor. Ve böylelikle bu ikilinin yolculuğu türlü zorluklar eşliğinde devam ediyor. Ben bu arada az ve öz olan oyuncu kadrosunu çok beğendim. Dimitrius Koloamatangi galiba böyle <laughs> okunuyor. Resmen kanlı canlı bir Predator olmuş. Dışarıdan bakıldığında kolay gelebilir oynadığı karakter ama zor bir performansın üzerinden gelmiş bence. Keza Elle Fanning de iki farklı karakteri tertemiz bir şekilde canlandırmış. Hem ana karakteri hem de baş ana kötüyü canlandırıyor. Bu sayede kendisini daha fazla izleyebildik filmde.
Bence hikaye basit ama bu basitlik tertemiz bir matematikle işlenmiş. Adeta açık dünya bir Predator oyunu oynuyormuş gibi görev alıp o gezegene iniyormuş gibi hissettim. Elle Fanning'in karakteri biraz konuşkan bir tip ama bence hikayeye tatlı bir eğlence katmış. Marvel mizahı dediğimiz olay burada beni hiç rahatsız etmedi, hatta güldürdüğü dahi oldu. Prey gibi full ciddi ve vahşi bir iş isterdim normalde ama mizahi ögeler ve eğlence dozu da hiç kötü olmamış, aksine filmi bence önceki işlerden sıyırmayı sağlamış. Filmin ciddi büyük bir eksisi ne biliyor musunuz? Süresi. Süresi harbiden çok kısa bence bir gişe filmi için. yüz dakika ama kredisi falan çıkarsak doksan dakika falan film. Ve hani süresi yüzünden hikayenin basitliği daha çok belli ediyor kendini. Her ne kadar işlenişinin ve yazılışının iyi olduğunu savunsam da bu filmin hak ettiği en az iki saat abi. Daha uzun olsa doya doya izlerdim çünkü bu haliyle sinemada credits ekranını izlerken daha fazla verin, daha fazla izlemek istiyorum diye adeta dondurması elinden alınmış bir çocuk gibi mızmızlandım. Ben filmin aksiyon sahnelerine bayıldım tek kelimeyle. Uzun zamandır hem görsel efektleriyle hem sağlam sinematografisiyle hem üzerine kafa patlatıldığını hissettiren koreografileriyle ve savaşılan yaratıkların, droidlerin tasarımıyla full paket servis edilen aksiyon sahneleri izlemediğimi fark ettim sinema perdesinde. Hani bir açlık varmış bünyede ve bu film tek başına o açlığı dindirmeyi başardı. Yaratık tasarımları çok başarılı olmuş, sinematografi tertemiz ama sinemada izleyecekseniz gerçekten kaliteli bir sinemada izlemeniz gerek. Ben biraz heba ettim filmi ucuz izleyeceğim diye. Dijitale çıkınca sahnelerini tekrardan izlemek istiyorum açıkçası. Çünkü belli yani benim izlediğim şey filmin asıl görselliği falan değildi. Filmin koreografilerinin yanında en beğendiğim unsuru kesinlikle müzikleri oldu. Soyadını telaffuz etmekte zorlandığım Sarah ablamız Assassin's Creed ve Call of Duty'nin bazı yapımlarından tanıdığım bir isimdi. Özellikle Assassin's Creed Valhalla'da yapmış olduğu Viking temalı müzikleri defalarca dinlemiştim zamanında. Oradaki sertliği, testosteronu yüksek müzikleri burada da devam ettirmiş. Arada açık dinlerim muhtemelen çünkü çok gaz olmuşlar. Yavaştan son söze gelecek olursam, Predator Badlands'i keşke daha erken izleyip size tavsiye edebilseydim. Ama araya sınav haftasıdır, diğer videolardır falan deyince anca izleyip yapabildim. Sağlık olsun, film hala vizyonda ve bence vizyondan kalkmadan gidip izleyebilirsiniz. Vereceğiniz paranın hakkını verecek sağlam bir iş olmuş bence. Genel aksiyon kitlesi, şalteri kapatıp izleyen kitle zaten çok sevecektir ama eleştirel yaklaşan insanların da ben olumlu ayrılacağını düşünüyorum. Filme bir puan verecek olursam sanırım on üzerinden sekiz olur. Şimdi tekrardan bir içerik buhranına düştüm. Ben yeni bir video düşünüp yapmaya başlayayım. Bir sonraki videoya dek hoşçakalın.